Okulu olarak adlandırmaktan hiç çekinmem. Bir kefaret ödemesidir. Çok MTSO çevresine, MTSO içindeki kıymetli arkadaşlarımıza bize kolaylık sağlayan şundan emin olun.
Başkanım buradayız.
Sayın Seçici Kurul üyelerini de davet ediyorum.
Akıllı, zeki bir babam vardı. Abim ve ben ona çok şey borçluyuz. 5 dakika bile sizden bir şey olmaz, akılsız demedi. Bana ve abime daha 5 yaşındayken her zaman deha gibi davrandı. Öyle olduğumu sanmıyorum ama öyle davranan bir babam varsa sonunda öyle oluyorsun. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ve kendisine çok hem öyle davranırdı bize, hem dokunulmaz gibi bir insan gibi davranırdı. Bunlar ne isterse yaparlar diye. Ne yaparsam, ne çizersem bir ressam olacaksam Picasso olur. Romancı olursam Nobel alırım. Ve dedikleri de çıktı, bilmem anlatabiliyor muyum? Babamın hayran olduğu insanlar laik, modern dünyanın yazarlarıydı. Ben de onlar gibi olmak isterdim ve burada ona teşekkür de etmek istiyorum baba. Oldum da yani. Evet. Bugün evet. Burada bahsettiniz, ben buraya gelmekten şeref duydum. Sizler bana demediniz ki işte efendim o ödül almış, bu ödül almış, buraya gelir mi demediniz. Demediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu ülkenin yazarıyım. Bu ülkenin bir şehrinden çağrılmak benim için büyük bir şeref. Beni düşündüğünüz için de size çok teşekkür ederim.